Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yuvarla, mak, min, büyük ve küçük fonksiyonların kullanımı ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Yuvarla fonksiyonu kendisinden sonra parantez içerisinde verilen sayıyı, hücreyi veya bir formülün sonucunu virgülden sonra ondalık olarak sizin belirttiğiniz sayıda rakam gösterecek şekilde kendisine en yakın sayıya yuvarlama yapmak amacıyla kullanılmaktadır. Kendisine vermiş olduğumuz sayıyı bizim belirttiğimiz sayıda rakam adetine göre, virgülden sonraki rakam adetine göre yuvarlama işlemi gerçekleştirmek için kullanılmaktadır. Genel kalıbı ekranda gördüğünüz şekildedir arkadaşlar. Yuvarla şeklinde yazdıktan sonra hangi sayıyı yuvarlamak istediğimizi belirteceğiz. Sonra ondalık olarak kaç rakam olması gerektiğini belirteceğiz. Burada hangi sayıyı alanına sayılar girebilirsiniz, hücre isimleri girebilirsiniz veya formüller girebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin yuvarla iki virgül yetmiş sekiz on dört noktalı virgül iki ne anlama geliyor? Diyor ki iki virgül yedi bin sekiz yüz on dört sayısını virgülden sonra iki rakam olacak şekilde yuvarla demektir. Yani iki virgül yetmiş sekiz olacaktır arkadaşlar. sekizden sonraki rakam bir olduğu için aşağı yuvarlama yapılacaktır. sekizde kalacaktır. iki virgül yetmiş sekiz olacaktır. Benzer şekilde iki virgül yetmiş sekiz elli beş sayısını virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yuvarla dediğimizde bu sefer iki virgül yetmiş dokuz sonucunu verecektir. Çünkü beş sayısı, yani yetmiş sekizden sonraki üçüncü rakamımız beş sayısı yukarıya yuvarlama işlemi yapar. Dolayısıyla sekizi dokuza çevirecek ve iki virgül yetmiş dokuz olacaktır. Bu şekilde sayılar vererek kullanabileceğiniz gibi örneğin A bir hücresindeki sayıyı virgülden sonra bir basamak olacak şekilde yuvarla şeklinde de verebilirsiniz. Veya A bir hücresindeki sayıyı virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yuvarla da diyebilirsiniz. Ya da örneğin A birden C bire kadar olan sayıların ortalamasını hesapla bul ve bunu virgülden sonra iki basamak olacak şekilde yuvarla şeklinde de söyleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer tam sayıya yuvarlama işlemi yapılmak isteniyorsa ondalık rakam sayısı alanına sıfır girmeniz gerekir. Bu şekilde kendine en yakın tam sayıya yuvarlama yapılacaktır. Örneğin yuvarla iki virgül yetmiş sekiz on dört noktalı virgül sıfır dediğiniz zaman bunun anlamı şudur. Buradaki virgülden sonra rakam olmasın, yani tam sayıya yuvarla demektir. iki virgül yetmiş sekiz de üç sayısına daha yakın olduğu için sonucun üç olacağını göreceksiniz. Benzer şekilde örneğin iki virgül kırk üç yirmi beş sayısını virgülden sonra sıfır rakam, yani tam sayı olacak şekilde yuvarla dediğinizde de bu sayı iki sayısına daha yakın olduğu için iki sonucunu verecektir arkadaşlar. Benzer şekilde bakın burada da A birden C bire kadar olan sayıların ortalamasını al ve tam sayıya yuvarla şeklinde bir formül kullanılmış.
Normalde hücreleri biçimlendir iletişim kutusu yardımıyla da hücre içerisindeki sayı tam sayıya yuvarlanmış olarak gösterilebilmektedir. Bu durumda aklınıza şöyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Madem Excel'de bu işlem hücreleri biçimlendir yardımıyla yapılabiliyor, o zaman bu fonksiyona neden ihtiyaç duyalım? Hücreleri biçimlendir iletişim kutusu sayının kendisini değiştirmeden sadece görünümünü değiştirir. Örneğin burada kırk dokuz virgül doksan dokuz sayısını aynen B iki hücresine de yazıldığını farz edelim. Ben bu sayıyı hücreleri biçimlendir kullanarak, yani hücrenin üzerinde sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir seçip sol taraftan sayıyı sağ taraftaki ondalık basamak sayısını sıfıra çevirip tamam dediğimde tam sayıya yuvarlanarak elli yapılacaktır. Ama bu görseldir arkadaşlar. Hücrenin içerisindeki sayıda bir değişiklik yoktur. Aslında bu yine kırk dokuz virgül doksan dokuz olarak hesaplanacaktır. Bakın ben buraya doğrudan kırk dokuz virgül doksan dokuz yazayım, daha anlamlı olacak. Bakın hücrenin içerisindeki sayı kırk dokuz doksan dokuz ama görünen sayı ellidir. Yani hücrenin içerisine girilen sayıda herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Ancak ben bunu yuvarla şeklinde bir fonksiyonla yazarsam, örneğin eşittir yuvarla kırk dokuz virgül doksan dokuz sayısını virgülden sonra sıfır basamak olacak şekilde dediğim zaman burada sayının kendisi elli kabul edilecektir arkadaşlar. Hesaplama yapıyorsam ben bu hücreleri farklı bir formülde kullanmam durumunda buradaki sayı kırk dokuz doksan dokuzdur ama görünümü sadece ellidir. Buradaki sayının hem kendisi ellidir hem görünümü ellidir. Örneğin bir öğrencinin geçme notu elli. ellinin altındakiler kaldı, elli veya ellinin üzerindekiler geçti şeklinde yazdırmak istediğimizde ne yapmamız lazımdı? Eğer B iki hücresindeki sayı elliden küçükse kaldı yaz, değilse geçti yaz yazmamız gerekiyordu. Şimdi burada elli yazıyor ama Enter'a bastığınız zaman bakın kaldı yazacaktır. Sebep? Çünkü bu sadece görsel bir değişiklik yaptı. Aslında buradaki sayı kaç? kırk dokuz virgül doksan dokuz. Dolayısıyla bu öğrenci kaldı olarak görünür. Ama alttaki hücrede de aynı formül var. Fakat buradaki sayı görsel olarak değil, sayının kendisi elliye çevirdiği için ne oldu? Bu öğrenci geçti, bu öğrenci kaldı. İki öğrenci de elli almasına rağmen biri kaldı, biri geçti. Eğer ki siz görsel olarak değişsin ama diğer formüllerde sayının orijinalini kullanacağım diyorsanız o zaman hücreleri biçimlendir ile gerçekleştirirsiniz. Ama öğrencinin ortalaması gibi uygulamalarda bir üst tam sayıya yuvarlamak gerekiyorsa bu durumda arkadaşlar yuvarla fonksiyonunu kullanmanız gerekecektir. Bir diğer fonksiyonumuz mak fonksiyonu. Mak fonksiyonu belirli bir aralıktaki en büyük sayıyı bulmak amacıyla kullanılır arkadaşlar. Kullanımı şu şekildedir. Mak parantez içerisinde aralık vermeniz gerekiyor. Bakın ekrandaki örnekte diyelim ki geçme notu en yüksek kaçmış? Yani öğrencilerin notlarından en yüksek geçme notu hangisiymiş? Kaçmış? Onu bulalım. Ben buraya eşittir mak yazıp parantez içerisinde bu aralıktaki dersem arkadaşlar bu aralıktaki en yüksek notu en yüksek not hanesine yazacaktır. Bakın Enter'a bastığım zaman en yüksek not yüz olduğu için buraya yüz yazılacaktır. Bir diğer fonksiyonumuz büyük fonksiyonu.
Bu da verilen aralıktaki en büyük x'inci sayıyı bulmak amacıyla kullanılır. Örneğin en büyük üçüncü sayıyı bulmak gibi düşünebilirsiniz. Kullanım şu şekildedir. Büyük yazacağız. Parantez içerisinde hangi aralıkta olduğunu belirteceğiz. Noktalı virgülden sonra kaçıncı sayıyı istediğimizi belirteceğiz. Bakın bunu da örneğimizde yapalım arkadaşlar. Şimdi en büyük birinci not. Bakın ne diyorum? Eşittir büyük diyorum. Parantez içerisinde öncelikle aralık. Bu aralıktaki birinci notu istediğim, en büyük birinci notu istediğim için şu şekilde yazmam gerekiyor. Enter'a bastığım zaman en yüksek not birinci sıradaki not yüzmüş. Bakın eşittir büyük yazıyorum. Yine bu aralıktaki diyorum. En yüksek ikinci notu bulmak istiyorum. Enter'a bastığım zaman doksan bir. Bakarsanız bu aralıkta en yüksek yüz, ondan sonra doksan bir var. Dolayısıyla en yüksek ikinci not doksan bir olduğu için buraya doksan bir yazdım. En büyük üçüncü notu bulalım. Büyük parantez içerisinde yine bu aralıkta diyorum. Bu sefer üçüncü notu hesapla dediğim zaman bakın seksen bir oldu. Neden? Bu aralıktaki birinci notum yüz, ondan sonraki en yüksek doksan bir, ondan sonraki en yüksek seksen bir olduğu için bu kısma seksen bir yazıldı arkadaşlar. Bir diğer fonksiyonumuz min fonksiyonu. Belirli bir aralıktaki en küçük sayıyı bulmak amacıyla min fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Kullanımı mak ile aynı arkadaşlar. Min yazdıktan sonra parantez içerisinde aralık belirtmeniz gerekiyor. Ekranda bakın eşittir min deyip şu aralıktaki dediğim zaman bana ne yapacaktır? Bu aralıktaki en küçük not hangisi ise onu verecektir arkadaşlar. kırk iki olduğunu görürsünüz bakın. kırk iki bu aralıktaki en düşük not. Benzer şekilde küçük fonksiyonu da verilen aralıktaki en küçük x'inci sayıyı bulmak amacıyla kullanılır. Örneğin en küçük üçüncü sayı gibi. Bunun kullanımı da büyük fonksiyonuna benziyor. Parantez içerisinde önce hangi aralıkta onu belirteceğiz. Noktalı virgülden sonra kaçıncı sayı olduğunu belirteceğiz. Bakın bunu da örnekte yapalım. Eşittir küçük diyorum. Parantez içerisinde bu aralıktaki en küçük ilk sayıyı ver dediğim zaman burada en küçük sayımız kırk iki olduğu için sonucun kırk iki olması gerekiyor. Bakın eşittir küçük parantez içerisinde bu aralıktaki en küçük ikinci sayıyı ver dediğim zaman en küçük sayı birinci sayı kırk iki, ondan sonraki en küçük altmış üç olduğu için altmış üç sayısını verdi. Bakın eşittir küçük yine bu aralıktaki en küçük üçüncü sayıyı ver dediğimde de şimdi bakın altmış üç, kırk iki, ondan sonraki en küçük sayımız altmış altıdır arkadaşlar. altmış altı sonucunu verecektir. O zaman şöyle diyebiliriz. Bir aralıktaki en büyük sayıyı bulmak için mak fonksiyonu, en küçük sayıyı bulmak için min fonksiyonu kullanılabilir. Aynı şekilde büyükten küçüğe bir sıralama yapıp istediğimiz herhangi bir sıradakini öğrenmek için büyük fonksiyondan yararlanabiliriz. Küçükten büyüğe bir sıralama yapıp istediğimiz bir sıradaki notu alabilmek için, sayıyı öğrenebilmek için Küçük fonksiyondan yararlanabiliriz. Şimdi arkadaşlar mak fonksiyonuna bakarsanız mak fonksiyonu neydi? En büyük sayıyı veriyordu. Benzer şekilde herhangi bir dizi içerisindeki en büyük sayıyı bulabilmek için şu şekilde büyük fonksiyondan da faydalanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu en büyük sayıyı ver demektir. Yani şu dizideki en büyük sayıyı ver. Bu da zaten mak fonksiyonu en büyük sayıyı ver demektir. İkisi de aynı sonucu verecektir. Benzer şekilde küçük fonksiyonunda yazmış olduğunuz bir değeri en küçüğü ver demek. Yani D ikiden D sekize kadar olan sayılardan en küçüğünü ver. Yani sıralamada en küçük olan ilk sayıyı ver demektir. İsterseniz bu şekilde minimum değeri bulabilirsiniz. En küçük değeri bulabilirsiniz. İsterseniz doğrudan min fonksiyonuyla değeri bulabilirsiniz. En küçük değeri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.